Arkadaşlar merhaba. Bugün mezuniyet için elbise almaya geldik. İnşallah istediğim gibi güzel bir elbise bulabilirim. Çünkü ben normalde elbise giymekten pek hoşlanmıyorum. Hani genelde sportif giymeyi daha çok tercih ediyorum ama bu sefer inşallah tam benim istediğim gibi siyah güzel bir elbise bulabilirim diyorum. Şimdi hemen sizinle beraber A V M'ye giriyoruz ve beraber elbisemizi seçiyoruz. Şimdi ilk olarak H and M'e girdik ve buralarda böyle bir sürü şöyle bir şey var. Bu ne? Siyah tulum elbise gibi bir şey. Ama <laughs> mezuniyete giyileceğini sanmıyorum bunun. O yüzden devam ediyorum. Şöyle bir siyah elbise buldum. Arkası çapraz. Önde normal, herhangi bir detayı yok. Yani bilmiyorum ama bu da bir aklımda. Arkadaşlar böyle bir tişört buldum. Mezuniyet videosunda kendimi arada da bir yazlık alışverişi yapmış gibi oluyorum. Şu an bu tişört aşırı hoşuma gitti. Bu arada gerçek rengiyle kameradaki rengi gerçekten çok farklı. Kameradaki rengiyle gerçek rengi ama olsun. Şu anda çok güzel gözüküyor. O yüzden bunu da alacağım ve bunu da deneyeceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi harika bir elbise gördüm. Bakar mısınız? Gecenin en parlayanı <laughs> ben olmalıyım. <laughs> Böyle bir elbise niye var yani? Çok saçma değil mi? Şu elbiseye bakar mısınız? Şu anda henüz sevdiğim bir şey olmadı. Yani hepsinin renk uyumu gerçekten çok güzel duruyor ama yani aralarında beğendiğim bir tişört çıkmadı. Annemlerle beraber elbise bakıyorduk. Şimdi tişörtlere bismillah annem <laughs> geldi. Çok korktum. <laughs> Biri dokunuyor, kim dokunuyor diyorum arkamdan.
Ölçüyorum.
Diyor siyah eteğim vardı, onun üstüne uyacak mı acaba diyor. Arkadaşlar şimdi alacağım elbise gösteriyorum. Şöyle bir elbise alıyorum. Yani nasıl üstümde durur, nasıl durmaz hiçbir fikrim yok. Zaten burada deneme kabinleri kapalı olduğu için sonradan iade etme varmış. O yüzden evde deneyeceğiz. Olmazsa zaten geri iade etmeye tekrar geleceğiz. Yani bu oldu oldu olmadı, çok çabuk bir elbise bulmamız lazım. Arkadaşlar elbisenin üstüne uyan bir çanta bakayım dedim ve çantaların yerine geldiğimde bununla karşılaştım. Ve bunu alıyorum. <laughs> Yani düzgün bir çanta göremedim ben. Özellikle de buna bayıldım bu arada. <laughs> Çok güzelmiş. Burada bir sürü çanta vardı. Bu da sanki annem ya da halam takıyor gibi yani bir garip çanta. Hiç benim alacağım elbiselere uymayacak çantalar var. Neyse burada bulamadıysak başka yerde buluruz. İlla buradan almak zorunda değiliz zaten. Şimdi hemen kasaya gidiyoruz ve aldığım ürünleri alıyorum ve hemen bu mağazadan çıkıp başka mağazaya gidiyoruz. Arkadaşlar şu anda H and M'den çıktık ve bu istediğim elbiseyi bulduk. Bir farklılıklar oldu ama onları da eve gidince anlatırım. Şimdi farklı mağazalara ceket ve ayakkabı bakmaya gidiyoruz. Şu anda Fluo'ya girdik gördüğünüz gibi ve elbisenin altına ayakkabı bakıyoruz ama annem de burada bu arada. Annem bana çoktan bir tane ayakkabı denemek için bulmuş.
Şu olabilir.
Bu ayakkabıyı deneyebilirsin diyor bana.
O olabilir.
Bana biraz büyükmüş, o yüzden otuz dokuzunu aradık ama otuz dokuzu da yokmuş. O yüzden şimdi bunu yine bırakıyoruz arkadaşlar. Yine bir ayakkabı bulamadık. İnşallah bir tane ayakkabı bulacağız.
Arkadaşlar şimdi ayakkabı bakmaya geldik. Böyle bir sürü bu tarz ayakkabı var ama elbiseye en çok siyah Vans yakışır gibi görünüyor. Elbiseye en çok bu yakışır. O yüzden şimdi siyah Vans'ın numarasını isteyeceğiz ve deneyeceğim. Arkadaşlar merhaba, şu anda farklı bir gündeyiz ve sesim geliyor mu hiçbir fikrim yok. Biz, ben az önce söylediğim gibi ayakkabıları deniyorum dedim. Denedikten sonra bana uygun numaraların olmadığını fark ettik ve o yüzden başka bir gündeyiz ve şimdi bu sefer sadece siyahlı değil siyahlı beyazını almaya karar verdim. Şimdi mağaza tam karşımda, mağazaya giriyoruz ve ayakkabıyı denedikten sonra size de gösteriyorum. Arkadaşlar hatırlıyorsunuz ki bunu ben bunu istiyordum ama son anda söylediğim gibi fikir değişikliği yapıp bunu almaya karar verdim. Şimdi abi numarasını getirdi ve ayağıma deneyeceğim. Ayakkabının bedeni ellerinde kalmadığı için depodan getirtiyorlar. O yüzden dediler ki yirmi dakika sonra gelin dediler. Şimdi tekrar Flu'ya gireceğiz. Belki farklı ürünler gelmiştir diye tekrar bir bakınacağım. Belki o ayakkabıdan daha güzeli bulurum diye. Şimdi Flu'da dolaşmaya başlıyoruz arkadaşlar. Beğendiğim bir şey olursa size de gösteririm. Oo, ışık çok fena titriyor şu an burada arkadaşlar. Annem tam benlik bir ayakkabı buldu. Bakar mısınız? Özellikle şu kelebeğin altındaki sim detayları beni benden aldı. Görüyor musunuz? Şöyle bir yandan da bakın. Gerçekten gözlerinizi aldığına iyi.
Bence çok hoş.
<laughs> Bence de çok güzel. <laughs> Şuna bakar mısınız? Barbie bebek ayakkabısı gibi duruyor. Bana parmak arası terlik lazım. Böyle parmak arası terliklerin oraya geldik. Şimdi ben anneme diyorum ki hani siyah mı alsam diyorum. Neden siyah mı alsam diye tereddütte kaldım biliyor musunuz? Bu arada siz de diğer <laughs> diğerlerine bakın o sırada. Çünkü benim mayomda, şortumda ikisi de siyah olduğu için hani siyahsan siyah terlik alırsam yine çok mu siyah olurum diye düşündüm. O yüzden bir karar veremedim. Şu anda tam olarak emin değilim ne alacağımdan ama bu da yine bir aklımda. Arkadaşlar annem tutturmuş sana bunlardan birini alayım diyor ya.
Tabii tabii.
Yeter artık ya. Bak şunu alabilirsin. Şu Korkmaz'ın güzelmiş harbiden ha. Şuna bakar mısınız? Bu arada şu anda teknoloji mağazasındayız.
Ayakkabının gelmesine kaç dakika var?
Bir beş dakikaya gideriz herhalde.
Tamam.
Bakayım. Evet, bir dört dakikaya gideriz. Bu arada şu anda teknoloji mağazasında öylesine geziniyoruz.
Tamam.
Şimdi bir de buraya bakayım. Belki daha güzelini bulurum ya da elbisenin altına uyacak başka tarz ayakkabılar bulabilirim. Şimdi buraya girdik. Burada da Vans tarzı şeyler varmış. Puma'nın ayakkabıları, Adidas'ın ayakkabıları vesaire varmış ama benim yine tabii ki aklımda Vans kaldı. O yüzden büyük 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 bir ihtimalle Vans'ı alacağız. Şu anda tekrar Vans'a bakmak için giriyoruz ve beş saniye önce söylediğim gibi çok büyük bir ihtimalle Vans'ı alacağım. Çünkü aralarında yani hangi ayakkabıya baktıysam en çok Vans hoşuma gitti. Gördüğünüz gibi ayakkabıyı giydim ve böyle gözüküyor ama e, bence ger- gerçekten gayet güzel bir ayakkabı ama tek şurası bir garip geldi. Bağcıklarının arasındaki mesafe biraz kısa gibi geldi bana. Biraz sanki özellikle büyük ayakkabı alıp sanki ayağınıza çok sıkmış gibi gözükürsünüz ya, onun gibi geldi ama bilmiyorum daha. Şimdi biraz daha uzaktan bakalım.
Aynadan da bu şekilde gözüküyor. Bence Sudenaz'ın <laughs> ayakkabıları da çıkıyor orada. Aynadan da bu şekilde gözüküyor. Arkası böyle, yanları ve önü böyle. Bence aşırı tatlı ve hoş gözüküyor bu arada. Yani ne giyersem giyeyim yakışacak bir ayakkabıya benziyor. İnşallah öyle de olur. Güzel. Bunu bir annemin fikrini de alıyorum. Şu anda Vans aldık ve biraz daha bakınıyoruz. Benim altımdaki Nike eşofman, bakın şöyle göstereyim. Şu Nike eşofmandan bir tane daha var mı diye soruyoruz. Çünkü benim eşofmana gerçekten çok ihtiyacım oluyor. Varsa bakacağız, yoksa da yapacak bir şeyimiz yok diyoruz. Toy Shop'a geldik. Aşırı güzel oyuncaklar var. Bu arada hala oyuncak sevdamı bitiremedim. Ama şey varmış herhalde. Sudenaz, Sudenaz söyledi, aklıma tekrar getirdi. Şey, arkadaşlık bileklikleri falan vardı böyle. Şans kurabiyeleri gibiydi böyle dışı. Evet, açılıyor. Ona bakacağız şimdi. Sudenaz'la şu an küçük bir hayal kırıklığına uğradık. Çünkü kalmamış. O yüzden şimdi ne yapacağız biliyor musun? Önce ben anne Penti'ye gidecekmişiz. Bana kilotlu çorap alacakmışız. Ondan sonra yine gezelim. Çünkü bugünümüz güzel geçsin istiyorum. Nasıl fikir anne? Bence çok güzel bir fikir. Starbucks'a geldik şu anda. Yani ne alacağımı bilmiyorum ama büyük ihtimalle karamel macchiato alırım. Sudenaz'da white chocolate mocha alır büyük ihtimalle. Bir de yanında da cookie almak istiyoruz. Çünkü tadı çok güzel. Şimdi Sudenaz white chocolate mocha aldı ve kurabiye aldı. Benim kurabiyem geldi ama içeceğim hala hazır değil. İçeceğim geldiğinde yukarı çıkmayı düşünüyoruz. Bu arada sesim geliyor mu hiçbir fikrim yok. Çünkü burası aşırı sesli. Ben bile kendi sesimi çok zor duyuyorum. Starbucks'ın ikinci katı vardı. Oraya çıktık ve şu, şu an buradan da cami gözüküyor. Ben kurabiye aldım. Sudenaz da kurabiye aldı. Sudenaz az önce söylediğim gibi white chocolate mocha almıştım. Ben de karamel macchiato aldım. Bu bu arada en sevdiğim içecek arkadaşlar. Eğer bir şey almayı düşünüyorsanız içecek olarak ne alacağınıza karar veremiyorsanız net karamel macchiato alın çünkü aşırı güzel. Ve A V M'den geldik. Gördüğünüz gibi ben şu anda çok fazla bir şey almadım. Çünkü böyle hafif sportif takılmayı tercih ettim. Şimdi zaten size aldığım şeyleri gösterince siz de anlayacaksınız. İlk önce neyi gösteriyorum biliyor musunuz? En basitinden <laughs> başlıyorum. İlk önce normal eteğin altına böyle çok ip ince bir kilotlu çorap aldım arkadaşlar. Hani varla yok arası bir şey olsun istedim. Ve elbisem burada. Keşke bunu yırtmasaydım. <laughs> Keşke bunu yırtmasaydım. Elbisem burada arkadaşlar. Söylediğim gibi düz normal, arkası şu şekilde çapraz. Elbisenin arkası bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çapraz gözüküyor. Elbisenin önünde böyle dediğim gibi herhangi bir dekoltesi yok. Dümdüz siyah bir elbise. Bu şekilde. Hemen bunu şöyle şöyle yapıyorum ve kenarı koyuyorum. Burada Çok sevdiğim bir tişört var ama ne oldu biliyor musunuz? Bu tişört bana olmadı. Aslında bana oldu, tişörtün yapısı bir garipti. Yani şöyle tişörtü göstereyim. Tişört kamerada nasıl gözüküyor rengi bilmiyorum ama gerçektekiyle farkını. Yani rengi falan aşırı hoş gözüküyor. Şuradaki yazısı falan ama ben bunu üstüme giydim denemek için. Kolu burama geliyor arkadaşlar. Hani normal bir kısalığı yok ya da burada da değil. Buraya geliyor kolu. O yüzden abes bir uzunluğu olduğu için bunu geri vereceğiz. O yüzden mutsuzum. Anneme dedim, anne dedim kestirsek olmuyor mu dedim. Annem dedi ki olmaz dedi. Olmaz dedi. Normalde tek dikiş atıyorlar, bunun gibi olmaz dedi. O yüzden bunu geri veriyoruz. Şu an bunu geri vereceğim için üzgünüm biliyor musunuz? Hemen bunu poşetimize geri koydum ve... Dur. Anam düştü. <laughs> Düştü. Ben, ben yol yol boyu acaba burası, acaba ayakkabı buradan çıkar mı? Acaba ayakkabı buradan çıkar mı der demez yol boyu düşündüğüm şey gerçek oldu arkadaşlar. Ve ayakkabımı Vans aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Düz beyaz ve siyah bir Vans aldım. Bu arada ben düz taban ayakkabı giymeyi pek sevmiyorum. Neden? Çünkü sporlar daha rahat geliyor. Yani spor varken niye düz tabanlı Vans giyeyim ki diyorum hep. Ama elbise ve mezuniyet sağ olsun artık düz tabanlı ayakkabım da olmuş oldu arkadaşlar. Bir de elbisenin arkasını size göstermek istiyorum. Büyük ihtimalle tam gösteremedim. O yüzden şöyle bir dakika, <laughs> bir dakika kollarını bulamadım. Şu şekilde. Şöyle yapayım aslında, daha çok anlarsınız. Böyle. Bence çok güzel gözüküyor ve çok hoş gözüküyor. Hemen elbisemi ve ayakkabılarımı kenarıya koydum. Ama diyeceksiniz ki Zeynep hadi göster de şimdi de git giy ve böyle göstereceksiniz. Hayır, göstermeyeceğim. Çünkü bu elbiseleri şu an giymeyeceğim. sekizinci sınıf mezuniyete hazırlık videosu da olacak arkadaşlar. Orada giyeceğim, orada göreceksiniz. Ve bunun üstüne ek bir şeyler daha giymeyi düşünüyorum. Artık merak edin ve bundan sonraki videoyu bekleyin arkadaşlar. Ve şimdi hemen ne göstereceğim biliyor musunuz? Mars'ı göstereceğim. Mars'a geçen gün baktık annemle beraber, normal duruyorduk. Dedik Mars'ın bir videosuna bakalım dedik. Eskiden küçükmüş, şimdi ne kadar büyüdü diye. Avucum kadar bir şeymiş arkadaşlar ilk aldığımızda ve şimdi kocaman oldu. Onu bir göstermek istiyorum. Arkadaşlar şunun tipine bakar mısınız? Aşırı tatlı. Yeni uyandı bu arada. Bakar mısınız şu gözlere? Bunun çapakları sümüğü de akmış. <laughs> Bunları da silmem lazım benim. Anne şeyin yesin, dikkat et. <laughs> Ya tipe bak, yiyeceğim şunu arkadaşlar, bakar mısınız? Bu arada gerçekten kocaman olmuş. Yani biz sürekli evde olduğumuz için, sürekli bizim yanımızda olduğu için fark etmiyoruz ne kadar büyüdüğünü ama Seni yesinler. Seni yerim ben. Bu arada biz bu, ben bunu birkaç kere ezdim yanlışlıkla. Nasıl ezdim biliyor musunuz? Normal bir şekilde yürüyorum. Sonra birden ayaklarıma atlıyor. Şöyle tam ortada kedi var ya, şu şekilde beraber havaya atıyorum yanlışlıkla kediyi. Sonra havaya sıçrıyor, böyle kaçıyor hemen yanına. Ama bilerek olmuyor arkadaşlar. Yanlışlıkla oluyor. Gece uyurken de böyle geliyor dibimde yatıyor. Tam böyle döneyim derken yapıyor ezdiğim için <laughs> yanlışlıkla. Öyle uyanıyor. Bu arada Instagram hesabımı ve TikTok hesabımı takip etmeyi unutmayın. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Mezuniyet videosu dışında yaz alışverişim videosu da çektim. O da çok yakın zamanda gelecek. Ve benimle hazırlanan mezuniyet videosu çok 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 yakın bir zamanda gelecek. Beklemede kalın. Buralardaki diğer videolarımda görüşürüz. Hoşçakalın.